Sakarya'nın Geyve ilçesi Ali Fuat Paşa Mahallesi'nde bin dokuz yüz elli altı yılında tek katlı olarak inşa edilen yapı uzun süre belediye binası olarak kullanıldıktan sonra bin dokuz yüz seksen üç yılında ikinci kat yapılarak Sakarya Valiliği'nin destekleriyle otuz Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde müze olarak ziyarete açıldı. Kurtuluş Savaşı komutanlarından Ali Fuat Cebesoy ve Kuvay I Milliye dönemine ait eşyaların sergilendiği müzenin alt katında bir salonun çevresinde altı oda yer alırken bir oda sergi salonu olarak ziyaret bir oda sergi salonu olarak ziyaretçilerini ağırlıyor. Kurtuluş Savaşı'na katılmış kişilerin fotoğrafları, Sivas Kongresi, Amasya Protokolü ve Erzurum Kongrelerinin kararları, Atatürk'e ait el yazması olan onuncu Yıl Nutku'nun fotokopilerinin de yer aldığı müzede Kuvay I Milliye zamanına ait haritalar ve fotoğraflar sergileniyor.
Burada Kuvay I Milliye Müzesi'nin açılmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi Anadolu işgalinden sonra Anadolu'daki işgalci güçlere karşı çıkmak adına toplumsal birlikteliğin sağlandığı ve e, ilk örgütlü topluluk burada oluşturulmuştur. Adı da Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'dir. otuz Eylül bin dokuz yüz on dokuzda kurulmuştur. Kuranlar da Geyve Kaymakamı, Geyve'deki imamlar, Geyve'deki müftü, Geyve'deki ileri gelen e, esnaflardan oluşan bir gruptur. Bu ilk e, Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kuranlar. Onların anılarının anısına, hatırasına e, buradaki ilk Kuvay I Milliye Müzesi oluşturulmuştur. Bu ziyarete açılan bu bir kurulum içinde arkamda gördüğünüz kitaplar, bilgiler, belgeler ve ilk e, Kuvay I Milliye mücadelesinde katılan değerli büyüklerimiz, ruhları şad olsun. Onların kullandığı silah ve giysilerin örnekleri de bulunmakta ve buraya hediye edilen çok değerli bilgiler, belgeler ve fotoğraflar da vardır. İçinde bulunan bu tarihi mekanlardan bir tanesi olan bu müze elbette ki ziyaretçilerimizin ilgisini çekmekte. Bu yöreden İpek Yolu'nda ziyaret eden gezginciler, sadece burayı görmek için gelen konuklarımıza Sakarya Valiliği ve Kültür Müdürlüğü'nün talebi üzerine e, ben de Yerel Kültür Derneği Başkanı olarak ve bu yörenin tarihini bilen e, kişi olarak onlara rehberlik hizmeti vermekteyim ve topraklarımızı, içinde yaşadığımız coğrafyayı ve bu günlere gelmemizi sağlayan bu mekanı e, neden olan değerli büyüklerimizi, onurlu geçmişimizi anlatmaktan onur duyuyoruz. Örneğin Anayasa Mahkemesi üyelerini, Danıştay üyelerini, Arap Büyükelçileri, Türkiye Cumhuriyetler Büyükelçileri vesaire ve vatandaşlarımızdan oluşan kurulları, gezi heyetlerini hep buralara getirdik, gezdirdik ve bilgileri aktardık. Savaşlı, çok amaçlı ve bu burada defterlerin, hikaye defteri, kayıt defterleri tek tek. Kimse bilmiyor.
Buna benzer bu müze Kurtuluş Savaşı'nın vazgeçilmez, unutulmaz komutanlarından olan Ali Fuat Cebesoy'un Sakarya Savaşları sırasında merkez üssünü kurduğu bu yerleşkeye, yerleşkede vatandaşlarla o kadar sıcak ilişki kurmuş, o kadar muhabbetli ortamlarda bulunmuştur ki halkın kendisine gösterdiği bu teveccüh karşısında sağlığında bu beldeyi ziyaret ederek buraya öldüğünde buraya gömülmek istediğini göstermiş ve mezarın nerede olmasını istediğini bile bastonuyla göstermiştir. on üç Ocak bin dokuz yüz altmış sekizdeki vefatından sonra her sene ölüm tarihinde burada anma toplantıları, anma törenleri düzenlenir. Ailesi de bu yöre halkının gösterdiği teveccüh karşısında onlar da bir şeyler yapmak istemişler. Ali Fuat Cebesoy Paşa'nın kişisel eşyalarını bu belediye yönetimine vererek burada bir aile müzesi oluşturulmasını sağlamışlardır. Müze içerisinde şu anda bulunduğumuz salonun duvarlarında Ali Fuat Cebesoy Paşa'mızın Kurtuluş Savaşı öncesi, sırası ve sonrasındaki yazışmalarına ait orijinal yazışmalar vardır. Diğer salonda da kişisel bilgilerin olduğu duvar afişleri vardır. Yandaki, içinde bulunduğumuz salonun yan tarafındaki duvarlarda da Kurtuluş Savaşı'mızın vazgeçilmezleri ve en büyük aşamalarından biri olan Sakarya Savaşları sırasındaki cephe hareketlerini gösteren haritalar yer almaktadır. Yatak odası olarak kullanılan odada da esas bizim can alıcı odamızdır orası, bu müzenin. Orada değerli büyüğümüzün kişisel eşyaları, giydiği kıyafetleri, yattığı yatak, valizleri, kullandığı silah, madalyaları, nüfus kağıtları, cüzdanları, ayakkabıları vesaire her türlü kişisel eşyası vardır.